Ne güzel askı bulmuşsunuz darısı basıma.
Siktir git it. Taşak geçiyor benimle.
Var bir şans.
Baba ne yapıyorsun ya?
Cacık.
Oha!
Ne yapayım oğul? Ananın yokluğunda iş başa düştü.
Ya ben sana bir şey söyleyeceğim Celal. Dünkü Selin var ya, ben ona çaktım abi.
Nasıl çaktın?
Bayağı çatır çutur çaktım.
Çatır çutur derken?
Feridi Köşk'ün çatı katında ben buna çaktım.
Abi ne haber? Benim sana söyleyeceğim bir şey var.
Söyle.
Hani bu Selin var ya dün gelen. Havuzun makine dairesinde Selin'e çok pis kaydım.
Havuzun makine dairesine mi kaydın?
Evet.
Abi lafı fazla uzatmayacağım. Şu bizim Selim var ya, uzaktır ondan. Çünkü o yaz kayalıklarda bizim orada ver yası ver yası yapıştırdım ben abicim ona.
Abi çıldıracağım ben.
Biriniz Perili Köşk'e götürür, öbürünüz makine dairesinde götürür. Başka bir yer bulamadınız mı? Ne manyaksınız la siz?
Neyse hadi ben gidiyorum.
Git. Selam. Yok artık ya. Yok artık yani. Sen de mi çaktın?
Ne diyorsun abi?
Hadi Arif başlayalım. Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu kolonları inlesin. Gemilerde talim var. Kız benim yarim var, yarim var. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Ah, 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 ah. Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler.
Lan ne yapıyorsun lan? Gel lan. Sen çık. Çık. Çık lan sen.
Özgür Bey ne oluyor ya?
Nerede kadın hakları ya?
Lan niye ettin Dursun abi? Patana mı işedin?
Ula hep senin yüzünden.
Ha ne yapayım çalıp ben mi işedeyim seni? Yalavuz işeyemeyim misin?
Ula niye tuvalete hareket edince yanan lamba taktın?
<laughs> Bunlara bak ya. La ilahe illallah. İstanbul'da olmayan fotoselli lamba çattım. Yine ne yaranamayırım ha bunları.
Ula hasta etme adamı. Koşarak mı sıçayırım? <laughs> Ula lamba yansın diye hareket ettik, işedik pazalarımızı. <laughs> Ulan senin tuvaletine de, lambana da.
Hayırlı sabahlar baba. Baba hayırlı günler.
Baba ne haber?
Ne haber nedir lan? Ben namus. Ne haber nedir lan?
Baba kusura bakma ağzımdan kaçtı.
Sil arkadaşın mıyım lan ben senin? Bana diyor ne haber? Sanki her gece alem yapıyoruz ya. Saklına duacıyız Süleyman Bey. Sizden ne haber?
Ne olsun vallahi biraz bitap düşmüşüm. Hararet bastırmıştır, çok sıcaktır baba ya.
Ulan vallahi Allah yarasın.
Lakin Allah yarattı Aziz. De haydi.
Ya dinime imanıma çocuk yapmayı sekizde
Şöyle iki tane tertemiz İstanbul genç kızına, iyi aile kızına bu şekilde yakıştırmalar. İftira atmayın be millete. Fişlemeyin lan insanları artık. Yetti be.
Oğlum var ya acayip mutluyum şu anda ha. Hayatımda ilk defa başka bir kızla takılacağım ha. Sarışını mı alıyorsun esmerim lan?
Abi esmer olan zaten çakma sarışın, o yüzden bana fark etmez.
Beyler, bu arada söyleyeyim, kişi başı 500'er euro. Sonra sabaha kadar pampiş. Sonradan problem olmasın, paraları da peşin istiyorum.
500 lira diyor, pampiş diyor oğlum. İşte sakalımız yok ki dinlensin.
Basmasanız alan parkeleri, cenabet Kremlin'den. Zaten sabahtan beri paspas yapmaktan anam ağladı.
Anan mı ağladı? Ver adresini de güldürelim koçum.
Lan nasıl koştuk ya? Burası neresi?
Hadi köy.
Lan köprüyü nerede geçtik biz?
Ne bileyim lan ben, koş koş. Run Tarık run.
Evleniyor muyum? Ondan sonra işte artık gençler evlenir.
Altan evleniyorum birader, sabahlara kadar gerdek pompa. Pompa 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 bebek Fatih oradan buradan. Oh oh green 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 green.
Lan oğlum kafayı mı üşüttünüz? Ne pompası lan? İtfaiye mi burası ulan? Pompa pompa. Bizim olayımız hep pompa babacığım.